Bulamadım, bulamadım, bulamadım. Bulamadım, bulamadım, bulamadım. Yeah. Yaptım bir şeyler. <clears throat> Abi isteyenlere modluk veriyor musun? Veriyorum ya. Kim modluk istiyor? Şşş, söylesin hemen modluk vereyim. Sayıyorum. üç, iki, bir. Kimse yazmadı ben diye. Ben, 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 ben istiyorum. Tamam. Hepinizi modluk veriyorum hemen. Hazır mısınız?
Babuli.
Olunca da ne yapman gerekiyor? Anladın değil mi? Anladın sen. Sadat, kafayı nereye bıraktın la? Sadat, kafayı nereye bıraktın? Asıl ben sana bu soru sormam gerekiyor. Sen kafanı nereye bıraktın ki? Sen yayınıma geldin, sen kafanı bir yerde bıraktın olabilir. Yok artık laf sokanlara ben de sokarım yani. Sokarım, ağzından sokarım, götünden çıkar. Ya affetmem artık. Allah Allah. Adamları beni sinir ediyor yani. Abi öyle deme. Yok abi, sinir ettiler beni ya. Ne yapayım yani? Abla sinir ettiler. Gaza geldim bir an, bir an gaza geldim ben de şey yaptım. <laughs> Attı sinirimi. Kusura bakmayın arkadaşlar. Özür dilerim. Laf sokmaya çalıştım ama fazla sokmuş olabilirim. Kusura bakma ya. Özür dilerim ya. Allah Allah. <laughs> İntikam almayı düşünüyor musun? Oha. Kim lan bu? Yuh. Aleyhisselam <laughs> kim geldi? Böyle bir ulan. Dön dön dön. Uy şaka ulan. Göbek özlem bak. Seni okuyacağım diye kaza yaptım göbek. Hakikaten göbeğim var mı? Gö ha Gökberk'miş ya ulan. O göbek diye okudu. Allah belamı vermesin ya. Bu nedir ya?
Burayı hatırladınız mı? Yine geri getirdi bizi.
Gökberk abi tamam tamam. Ulan yine okuyacağım diye yine kaza yaptım. Ulan sende bir şey var. Sende bir şanssızlık var. Valla seni böyle bir banlayalım, kendimize geliriz. Çocukta sıkıntı var.